Değerli dostlar, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Videoma başlamadan evvel kanalıma abone olmayı, videomu beğenmeyi, hatta bildirimleri açmayı unutmayın. Bugün sizlere küçük bir My Linea videosu yapmak istedim. Malum e, kış başladı. Aracımızın bakımlarını, suluğunu, yağını eksik etmememiz lazım. Kontrol etmemiz lazım. Bu videomda aracıma geçen hafta yaptırmış olduğum yüz seksen bin bakımıyla alakalı sizlere bilgiler vereceğim. Biliyorsunuz bir üç Multijet, e, EcuFast Soft yazılımlı, E G R iptalli, e, Dualogic şanzıman, yani otomatik vites Fiat Linea sahibiyim. E, bir videomda o çip kısmını da ayrıca anlatacağım, yazılım kısmını. E, aracımı yüz seksen bin bakımında neler yaptırdım, nelere baktılar, neleri kontrol ettiler. E, evet, özel servise yaptırdım, yetkili servise götürmedim. E, Petronas marka yağ kullandık. E, ondan sonra Opar marka hava filtresi, yağ filtresi. E, bir de bu biliyorsunuz bizim motorun üstünde Multijet yazan, e, bir tane hava filtresi kazanımız var. Ben de oradan uğultu geliyordu. Meğersem, e, ön iki ayağı arkadaşlar kırılmış. E, onları da değiştirdik. Bunlarla birlikte toplam dört yüz liraya mal oldu. İşçilik dahil. Bu arada arkadaşlar, e, nelere baktılar? İşte ön fren disklerime, ön fren balatama baktılar. Arka kampanama baktılar. E, ondan sonra işte sıvı kontrollerini yaptılar. Antifrizdi vesaireydi, işte hidrolik, direksiyon hidrolik yağıydı gibi. E, eksikleri de tamamladılar. E, dediğim gibi malum önümüz kış, bu tarz şeylere dikkat etmemiz lazım. Özellikle arkadaşlar, özellikle, e, lastiklerimizin diş derinliğine dikkat etmemiz lazım. Kış lastiği takılması şart olan memleketlerde, e, hemen lastiklerin değişmesi lazım. Allah korusun, Allah esirgesin. Kazasız belasız, e, kış ayları atlatalım inşallah. Bu arada şimdi biliyorsunuz yüz yetmiş bin bakımında, e, baskı balata bende değişmişti arkadaşlar. E, araba işte bu, bu süreçteyken biliyorsunuz izne gittik geldik vesaire. E, iki üç kere kırmızı ışıkta beklerken işte birden üçe, üçten beşe atmaya başladı. E, bunu da şikayet olarak söyledim. E, kontrol ettik, cihaza bağladık. Tekrar bir kalibrasyon ayarı yaptık. Ondan beri tekrarlamadı. Çok şükür kazasız belasız, e, halen kullanmaya devam ediyorum. Yani yine benim nazarımda, e, hani dualojik vites, yani tek kavrama şanzıman bence en ucuz maliyetli bir şanzıman. E, aracımızda dediğimiz gibi zaten bir üç multijet motora sahip demiştik.
doksan beygirlik olan. Tabii ben soft yazılımla muhtemelen bunu yüz beş ya da yüz on beygire falan çıkartmış olabilirim. Bunun da dediğim gibi ayrıca bir videosunu yapacağım. Kıymetli dostlar, kışın biliyorsunuz bizim Linea'larımızda çalışma biraz geç oluyor. Daha doğrusu multijetlerde geç oluyor. Hatta sanırım C D T I, yani bu motoru kullanan bütün araçlarda bu sıkıntı var. Şimdi burada şuna dikkat etmenizi öneriyorum. Benim aküm yeni. Sabahları ilk çalıştırmada ne yapıyorum? İşte kontağı açıyorum. Böyle bir yirmi beş otuz saniye kadar bekliyorum. Sizin araçlarınızdan geliyor mu ses bilmiyorum ama ben duyuyorum. Gerçi kapalı otopark benimkisi, hani sessiz bir ortam. Öyle bir tık diye sanki böyle bir role sesi geliyor. O role sesinden sonra çalıştırdığımda tek marşla sıkıntısız aracım çalışıyor. Bir problem yaşamıyorum. Ee, onun haricinde e, siz siz olun, hemen işte kontağı açar açmaz, yani takar takmaz anahtarı kontağı açar açmaz arabanızı çalıştırmaya kalkmayın. Ee, yani o bu soğuk havalarda hem marş dinamonuzu yorarsınız hem de zarar verirsiniz. Yani arabanın düzgün belki o tık sesi, benim tahminim belki yağ pompası işte devreye giriyor. Ee, o yağlamaya başlamaya ön hazırlık yapıyor ya da işte e, ısıtma bujileri, ön ısıtma bujilerinden belki de bu ses geliyor. E, birçok e, forumlarda, yorumlarda da zaten gördüm. İşte o ısıtma bujilerinin kaynaması sonucu e, maliyetli değiştirme maliyetleri yüksek oluyor. Çünkü niye? İşte içinde kırılıyor, tornaya veriliyor vesaire vesaire. Yani işçiliği yüksek oluyor arkadaşlar. Yoksa ısıtma bujisi çok pahalı bir şey değil. Evet, başka bunun haricinde arkadaşlar dediğim gibi eğer e, imkanınız varsa, işte kış hazırlıkları için söylüyorum bunu. Würth'ün silikon spreyi var. Bu kapı fitilleri için olan. E, ondan alıp böyle bir aracımızın kapı fitillerini bir dönelim. Çünkü e, sıcak soğuk farkından dolayı e, kapı fitilleri sertleşiyor. Yani ömrünü uzatırsınız, daha faydalı olur diye düşünüyorum. Özellikle ve özellikle sileceklerimize dikkat etmemiz gerekiyor. Sileceklerimizi, hani ben şöyle söyleyeyim, normalde e, diğer işte Kia Ceed'imde, Megane Sport Tourer'imde, e, işte Megane iki'mde veya Citroen'imde hep Bosch marka, e, yaklaşık yüz on lira para verip Bosch marka silecek süpürgesi alıyordum. Bu sefer şey aldım, Rainbow marka bir şey aldım, R B V.
<coughs> Özür dilerim. Rainbow marka bir silecek süpürgesi aldım. Gayet güzel çıktı arkadaşlar. Tavsiye ediyorum. Yazık. Hatta yirmi beş lira gibi paraya aldım yani. Ee, şöyle düşündüm. yüz on lira verip yılda bir kere değiştireceğime yirmi beş lira verip yılda dört kere değiştiririm diye düşündüm ama e, işte yazın başında almıştım. E, gayet de güzel çıktı. Silmesi, sessizliği falan başarılı. O yüzden çok gidip de çok pahalı bir şey almanıza gerek yok. Başka arkadaşlar işte dediğim gibi polen filtresi ve klimanızın bakımını ihmal etmeyin. Malum dediğimiz gibi kış şartları başlıyor. Bir de ben şuna çok dikkat ediyorum. Ee, hani naçizane tavsiyem, bizim araçlarımız nazik araçlar. Yani pompası vesairesi nazik araçlar. Ee, arkadaşlar mazotumu bir kere depomu dolduruyorum. Haftalık ne kullandıysam onu hemen üstünü cumartesi ya da pazar günü dolduruyorum. Çok soğuk olan memleketlerde hani Allah korusun e, belki hani o ışık yanana kadar kullanan arkadaşlar için söylüyorum veya ışık yanıkken gezen arkadaşlar için söylüyorum. Hani içinde belki üç litre dört litre mazot kalıyordur, yakıt kalıyordur. Ee, hani çok soğuk havalarda belki donma tehlikesi bile yaşatabilir. Artı pompaya çok zararlı. O yüzden naçizane tavsiyem, tabii imkanlar doğrultusunda. Gerçi şu da var, hani ben dediğim gibi bir kere dolduruyorum. Ben işte haftalık işe gidip geliyorum aracımla. Dolayısıyla haftada işte yüz elli ila yüz seksen kilometre gibi bir yol yapıyorum. O da yaklaşık yetmiş beş seksen liraya, işte doksan liraya araba doluyor deposu. İmkanınız varsa arkadaşlar, e şimdi özellikle soğuk ve karlı havadaki e, ortamlarda yaşayan arkadaşlar için söylüyorum bunu. Biliyorsunuz sizlerin oralarda işte yollara tuz çalışması atıyorlar bu donu engellemek için. E, bu da tabii aracımızla öndeki aracın lastiklerinden çıkan çamurdu, suydu vesaire gibi e, materyallerin arabamızın üzerine gelerek kaportasına zarar vereceğini unutmayın. E, dolayısıyla imkanınız varsa yapabiliyorsanız kendiniz ya da e, işte ücrete mukabil e, aracımıza muhakkak boya koruma yaptıralım. E, bizler için de işte Adana ortamı, hani sürekli yağmur alan memleket olduğu için burası da e, veya işte bizimki gibi iklim kuşağında yaşayan arkadaşlar için söylüyorum. Biz de niye asit yağmuru için e, boya koruma yaptırmalıyız.
Linea bakımında, kış bakımında özellikle V D kırk almanızı tavsiye ediyorum. Niye? E, biliyorsunuz yağmur yağdığı zaman bizim araçların özellikle ön iki amortisör takozu e, vıcır vıcır ya da böyle çukura girip çıktıkça gırç gırç garip garip sesler çıkartıyor. E, özellikle ıslandık, ıslanıp kuruduktan sonra. E, size şöyle bir tavsiyem var. E, bu gibi durumda e, V D kırk yağ alın. E, hemen oradaki onun üstündeki deliklerden o V D kırkı oralara sıkın. E, emin olun hem direksiyonunuz yumuşuyor, hem o gıcırdama gidiyor. E, hem de işte e, biliyorsunuz bunlarda zaten amortisör üst takozundaki o e, bilyalar sıkıntılı. E, hem de ora sürekli böyle yağlı kalır. E, bu da ayrıca bir bilgi olsun size. Evet arkadaşlar, kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ve paylaşmayı unutmayın. Bildirimlerinizi açmayı özellikle unutmayın arkadaşlar. Çünkü izlenmelerim hakikaten çok az. Ee, ve sürekli sizlere e, yeni içerikler paylaşmaya da çalışıyorum. E, işte lansmanı yapılmış ya da yapılacak arabalar hakkında bilgiler de vermeye çalışıyorum. E, hani içeriklerimiz öyle boş içerikler değil diye düşünüyorum. Ama tabii siz de e, yorumlarınıza ne tür videolar istediğinizi yazın. E, Linea videomuzun devamı gelecek. E, hatta dediğim gibi sizlere e, bu EcuFast hakkında e, EcuFast'in e, mekanına gidip e, orada e, Olcay diye bir arkadaşımız var. Adana EcuFast'in e, sahibi ve yetkilisi. Onunla sizinle e, güzel bir e, sohbet, kafanızdaki soru işaretlerini giderecek bir sohbet kıvamında bir videoda gelecek. E, aracımla ilgili işte hani bir, bir hızlanma yaparız. Hızlanma testi. E, aradaki farkı görün diye. E, tabii çok öyle kullanmıyorum. E, hani benimkinin tamamen amacım e, alt devirleri canlandırsın, yakıtımı düşürsün diyeydi ki şu an öyle de çok da memnunum. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın.